Hayat pahalılığına mücadele için zincir marketlere çağrıda bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan yeni bir kampanya olarak Tarım Kredi Kooperatifine %50 indirim sağlayacağını söyledi. Tarım Kredi Kooperatifi 16 Ekim'de başlayacak bir indirim sağlayacak. Bu indirim bazı ürünlerde %50 olarak geçecek. Neler söyleyeceksiniz bu konu hakkında?
Görmeden ne diyeyim, hiçbir şey diyemem. Ne kadar doğru.
Pazartesi günü gidecek misiniz?
Uğrarız mutlaka. Daha kesin bir şey yok. Ama tele haberlerde öyle diyor. Ne kadar geçerli göreceğiz.
Sizce olsa nasıl olur?
İyi olur, kötü olur mu? Herkes için, herkese iyi, faydalı bir şey olursa tabii.
Ayçiçek yağından mercimek, nohut, temizlik ürünlerine kadar %50 indirim.
İşte büyük bir indirim de ne kadar olur, doğru mu olacak göreceğiz, yaşayacağız. Görmeden kimse bir şey söyleyemez ya.
Marketlerden pahalı.
Siz marketlerden pahalı olduğunu iddia ediyorsunuz.
Evet, marketlerden pahalı.
Evet, aynen. Marketlerden hem de kalitesiz mal var.
Marketlerden pahalı. Hem belirsiz, markası belli olmayan mallar hem de pahalı.
Evet. Yani beklemiş. Beklemiş hem de pahalı.
Evet.
Pahalı, güzel.
İnşallah olur. İnşallah olursa memnun oluruz.
İnşallah.
Ne güzel olur.
Tarım kredi kooperatifleri kullanıyor musunuz? Gidiyor musunuz marketlere?
Bazen gidiyor.
Pek çok üründe işte nohuttan mercimeğe, temizlik ürünlerine.
Ama şimdi baktım hiçbir şey de görmedik ama.
Pazartesi günü başlayacak 16 Ekim'de.
He, tamam. Tamam. Bazen gidiyor indirim oldukları.
Gerçekten olursa iyi bir şey.
Bazı ürünler işte temizlik malzemesinden nohuttan mercimeğe, ayçiçek yağına kadar %50 indirim sağlanacağı söylendi. Pazartesi günü başlayacak bu indirim.
Yani dediğim gibi gerçekten olacaksa öyle bir indirim güzel bir şey. Niye hep bütün ürünlerde olsun? Tarım Kredi netice itibariyle devlet kurumu şey de olsa yani bütün ürünlerinde %50 indirim yapmasını istiyorum ben.
İnşallah.
Gideceksiniz yani.
İnşallah gideriz.
Büyük Sivas olarak bizden duydunuz haberi sanırım.
Evet, hiç haberim yoktu.
Ama başka marketler de katkı sağlayacak herhalde. Sadece Tarım Kredi değil de.
Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan başka zincir marketlere de hayat pahalılığına karşı bir çağrıda bulundu. Kampanya olarak da Tarım Kredi'de böyle bir kampanya düzenlendi.
Tabii ki iyi oldu toplumumuz için.
Tarım Kredi Kooperatifi. Valla %50 indirim şu şartlarda az bir indirim değil. Zaten şimdi emekli kesimi genelde geliri büyük bir oranda gıdaya, mutfak masrafına veya temizlik mamullerine gidiyor. Yani işi bu hesaptan ele alırsak güzel bir indirim yani.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hayat pahalılığına dair zincir marketlere çağrıda bulunmuştu. Tarım Kredi'ye de %50 indirim sağladı. Tarım Kredi'yi mi kullanıyorsunuz yoksa zincir marketleri mi? Bunu sorayım bir de.
Valla genelde ağırlıklı zincir marketleri kullanıyoruz. Tarım krediyi de böyle hani birilerinden duyarız da böyle aynı sizin gibi ikramlı bir şeyler satılıyor falan derse tercih ediyoruz.
Yürür, yiyecek içecek pahalı, milletin gücü yetmiyor.
Peki zincir marketi mi kullanıyorsunuz, tarım krediyi mi kullanıyorsunuz?
Tarım kredi.
Maaşımıza yansıması için yapıyorlar. Başka da yok.
Nasıl maaşınıza yan?
Şeyi düşük gösterecek.
Tarım kredi birinden çekiyorsa birinden yüklüyor. Ne, bundan önce de açıkladılar. Tarım Kredi Kooperatifi değil mi? Dedi ki aşağı 1 lira bundan çıkar diyor, 1 lira makarnaya koyuyor. Fark bir şey yok ki. Özel sektörden hiçbir farkı yoktur.
Siz indirim sağlanmayacağını.
Enflasyonu düşük gösterecek ki bize maaş vermeyeler.
Bunu mu düşünüyorsunuz siz?
Tabii ben onun için düşünüyorum. Başka ne olacak? Aynen doğalgazı nasıl düşürdüyse, yansıttıysa aynısında şimdi tarım krediyi. Kendi zaten malı. Vallahi ben hiçbir markette kullanmıyorum. Denk gelir. Nereden şey gelirse alıyor.
İndirimleri takip ediyor musunuz?
Ya etmiyorum. Hangi birini edeceğim?
Alım gücünüz nasıl?
İşte 7,5 lira maaş alıyor. Alım.
Tarım krediyi mi kullanıyorsunuz yoksa zincir marketleri mi?
Benim için fark etmez. Ben işime nereye gelir sonra.
İşine nereye gelirse orayı mı kullanıyorsunuz?
Evet.
İndirimleri takip ediyor musun?
Etmem. Çok ilgilenmem, yok.
Etmiyorum. O zaman para.
Tarım krediye de fazla gitmem yani. Yerimiz zaten uzak bizim ev oraya. Öyle işte.
Ayçiçek yağından mercimek, nohut, işte temizlik ürünlerine kadar birçok ürün
Ha, onlar da şeyden, ofisten alıyoruz zaten. Onlar da.
ofisten alıyorsun.
Toprak Mahsulleri ofisinden alıyoruz. Gerekirse yanımızdaki marketler indirime girince alıyoruz. Öyle işte.
İndirimleri de takip etmiyorum.
Yok, etmem fazla.
Peki.
Edip ne edeceğim? Gideyim domates şu fiyat diyor A101'e. Gidiyorsun yoktur, gidiyorsun yoktur, gidiyorsun yoktur. Bari o reklamı verme ya da veriyorsun oraya domates koy, değil mi?
Sen zincir marketlerin yaptığı reklamın sahte olduğunu söylüyorsun.
Çoğu yalan.
Değerlendirmesi bilmiyorum. Tarihi geçmiş olmasın, millete zarar olmasın. İkramlı satarsa millete de menfaat olur.
%50 indirim. Yani etiketin yarısı.
Benim için para mühim değil. Zengin de değilim. Bağkur emeklisiyim, 7,5 müteahhit para alıyorum. Ama sağlam temiz iş olsun.
Tarihi geçmemiş olsun sizin için.
Tarihi geçmemiş olsun.
Ürün bayatlamamış olsun.
Evet.
Bunlara dikkat ediyorsun.
Taze olsun.
Size soruyorum.
Şimdi tarım kredinin her şeyi güzel. Hilesiz, bayat değil, kaliteli mallar. Yalnız bir şeylerin gramajları niye 1 kilo değil de 750 gram, 1 kilo 300 gram? Bu gramajlarından tüketiciyi aldatıyorlar.
Hile mi var?
Siz de gramaj düşüklüğünden şikayetçi.
Ha, gramaj ya bunu 1 kilo olsun, 300 gram, 50 gram, yoksa kaliteli.
Temiz olsun.
Fasulyesi, nohudu, yemekleri, şeyleri güzel. Ama gramajları eksik oluyor.
Ondan şikayetçiyiz.
Size sorayım.
Tarım Kredi ve bir marketlerin yanında güzel bir şey. Ben de hatta devamlı yani tarım krediden almayı tercih ederim. Malları da güzel. Yani ben memnunum. İyi, çok güzel. Devamını %50'ymişse daha güzel.
%50 indirim.
Yani tercih etmeleri lazım. Ben de yani tavsiye ederim dostlarıma, komşularıma.
O zaman şu şekilde soruyu sorayım. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan zincir marketlere bir çağrıda bulunmuştu.
Ha, onları zaten çok şey yaptı.
Hayat pahalılığından dolayı.
Tabii tabii.
Siz zincir marketleri mi kullanıyorsunuz yoksa tarım krediyi mi?
Tarım Kredi.